Bu, bu bir virüs. Şu anda bizi hasta eder. Ç- ç- onun için şöyle sabun, su, sabun kullanmamız gerek. O zaman, o zaman başlayalım. Durdurdun mu? Hadi bakalım. Başlayalım şu mikrobu yenmeye. Başlayalım şu mikrobu yenmeye. Boşa giriyor sabun ki.
E, su ve sabun. Evet.
Elimde sabun oldu.
Olsun.
Şimdi onu üstüne dökelim kolay. Şimdi onu yeniyoruz biz. Şimdi onu yeniyoruz mikrobu. Şimdi bak bozulmaya başlıyor baba. Bozulmaya başlıyor.
Evet.
İşte köpükle bozulacak işte. Bizi, bizi hasta edemeyecek. Gücü gidiyor. Biz onu yeniyoruz çünkü. Bu. Kolayca. Biz onu yeniyoruz değil mi? Arkadaşlarımızı gösteririz bu, bu virüsü. Bu virüsü gösteririz arkadaşlarımıza. Ha olur mu? Çekelim. Çekelim mi virüsü? Oo. Sabun virüsleri yener. <laughs> Bozduk. Bozduk onu biz. Bozduk virüsü biz. Bu virüsü parçaladı. Gördünüz mü? Artık bizi hasta edemez virüs. Çünkü kapattık biz onu. Biz virüsü yendik.